Hilal Televizyonu'nun saygıdeğer izleyicileri, İbadet ve İnsan konulu sohbetimizin bugünkü bölümünde Ramazan ve Müslüman konusunu işleyeceğiz. Mustafa İslamoğlu hocamız bir önceki sohbetimizde ibadetin adetleştirilmesi, adetin ibadetleştirilmesi konusuna devam etmişti. Oruç ibadetinin elbette bedeni besleyen, bedenin bakımını ve düzenini sağlayan maddi bir boyutu da olmakla birlikte asıl önemli olanın ruhun doyurulması olduğuna vurgu yapmıştı. Biz bu sohbette kendisine Ramazan orucunun daha önce kısaca değindiğiniz ilahi gerekçesini, illetini yeniden gündeme getirerek ruhu nasıl doyurduğunu biraz daha açmak istiyoruz hocam.
Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Size oruç farz kılındı. Yazıldı. Tıpkı sizden öncekilere farz kılındığı gibi. Gerekçe ayetin sonundaki cümlede. Umulur ki takvaya eresiniz. Ama gerekçesine geçmeden önce bu ayet gündeme gelmişken, isterseniz orucun tarihiyle ilgili şöyle kuş bakışı bir söz açalım.
Çok iyi olur, bir parantez açmış olduk.
Evet, bir parantez açalım. Ondan sonra gerekçeye dönelim. Ayetin ifade ettiği hakikat açık. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Demek ki oruç ibadeti insanlığın değişmez değerlerinin öbür adı olan İslam'ın temel bir ibadeti. Burada İslam derken Allah Resulü ile gelen Muhammedi vahyin, Muhammedi davetin Onunla başlayan kesitini kastetmiyorum. İnsanlığın değişmez değerlerinin öbür adı olan İslam'dan bahsediyorum. Tüm vahiyler İslam'ın vahyidir. Tıpkı tüm peygamberlerin İslam'ın peygamberi olması gibi. İşte bu ayet bize daha önceki vahiylerin de orucu amir olduğunu ifade ediyor. Bu durumda şeriatlar değişse de oruç emrinin değişmediğini anlıyoruz. Neden? Peki bunu anlamakla aslında neyi anlamış oluyoruz? Bunu söyleyen vahiy aslında neyi söylemiş oluyor? Orucun insanın temel bir problemine çözüm, temel bir zaafına dikkat çektiği ve temel bir ihtiyacını giderdiğini ve dolayısıyla orucun aslında insanın insanlığıyla alakalı olduğunu, değişen şer'i ahkam ile alakalı olmaktan çok değişmeyen insanın insani boyutuyla alakalı olduğunu anlıyoruz. Çünkü oruç insanlıkla yaşıtsa, daha önceki ümmetlere farz kılınmışsa, burada insanoğlunun temel bir noktasına yönelik ibadet olduğu gözüküyor. İşte o neresidir sorusunun cevabını buraya kadarki sohbetlerimizde vermeye çalıştık. O temel problem insanın kendini kaybetme, insanın iç dünyasını öldürme, unutma problemi. İnsanın kendini unutma problemi. Dolayısıyla insan eğer bedenine verdiği, yaptığı yatırımı bir müddet geriye atar da iç dünyasına, ruhuna yatırıma yönelirse oruç amacına ulaşmış olur. Oruç aslında insanın insan tarafına yatırımı hızlandıran bir ibadet. İşte bu zaaf bugün başlamış bir zaaf değil. Bu zaaf Allah Resulü ile de başlamış bir zaaf değil. İnsanın eğer böyle bir zaafı varsa bu insanla başlamış bir zaaf. Dolayısıyla orucun da insanla başladığı sonucuna ulaşabiliriz. Ayetin de yardımıyla.
Bu çerçevede suale gelecek olursak,
Evet, ruhun doyurulması. Ruhu nasıl bakıma ve onarıma alıyor oruç?
eyvallah, gerekçeden yola çıkarak ruhun doyurulması.
Evet.
لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takvaya ulaşırsınız. Takvayı çok geniş bir anlam alanında tarif etmek mümkün. Takva, insanın sakınmasını, korunmasını ifade eder. Hadisatında insanın iç dünyasında kendisine zarar verecek şeylere karşı tedbir üretmesini de ifade eder. İnsanın en yüksek tedbir duygusu aslında sorumluluğu içerir. Çünkü sorumsuz insan tedbirsiz insandır aynı zamanda. Sorumsuz insan kendini harcayan insandır. Sorumsuz insan kendini israf eden insandır. Bu anlamda sorumluluk bilincine sahip olmak diye çevirmek doğru bir çeviridir. Doğru bir yaklaşımdır. Ki önce bu anlamı Izutsu bu anlama ulaşmıştı. Toshihiko Izutsu, Japon İslamolog, Japon oryantalist demeye dilim varmadığı için ilahiyatçı diyeyim. Çünkü çok munsif idi, çok İslam dostu idi. Ondan sonra Fazlurrahman bu anlam üzerine vurgu yapmıştır ve en sonunda anlamın yaygınlaşması Esed'in mealiyle yaygınlaşmıştır. Dolayısıyla bu anlam doğru bir anlamdır. Yani insanın sorumluluk bilincine sahip.